Merhaba sevgili canlar. Yumuşak bir hamur yoğurup biraz mayalandırdıktan sonra ekmeklerimizi açıp bol kıymalı, sarımsaklı yoğurtlu mis gibi bir yağlama yapıyoruz. Hadi gelin birlikte başlayalım. Kayseri yağlamasının malzemeleri. Kıymamızın içine koyacağımız 2-3 adet sivri biber, 2 orta boy kuru soğan, 1 kapri biber, 2 domatesimiz var. 1 tatlı kaşığı kimyon, yarım tatlı kaşığı pul biberi, arzuya göre karabiber 1 çay kaşığına yakın, kavurmak için 2-2,5 kaşık zeytinyağı ve 1,5 kaşık biber salçamız var. Bu iç harcımız. Burada 5 bardak unumuz var. 1 paket mayamız var. 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. 1 çorba kaşığı şekerimiz var. 1 bardak süt, 1,5 su bardağı su. Sevgili canlar, önce hamurumu yoğurup dinlenmeye alacağım. Daha sonra gelip iç harcımı kavuracağım. Unumuzu yoğurma kabımıza boşaltıyoruz. Mayamızı ilave ediyoruz. 1 paket kuru maya, 1 çorba kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. Tuzu her zaman olduğu gibi şöyle kenarları da unumuza ilave ediyoruz. Suyumuz oda sıcaklığında, sütümüzü de oda sıcaklığında biraz beklettik. Bir yarım bardak suyumuz daha olacak. Diğer yarım bardak suyu yanımızda tutuyoruz. Kalan unlara da şu şekilde yavaş yavaş ilave ederek istediği kadar şöyle damla damla, öyle hop diye boşaltmıyoruz. Çok güzel bir hamur oldu. Evet, şimdi mayalamaya gidiyoruz. Tavamızın altını yaktık ve kıymamızı yarım bardak suyla açacağız. Suyla açmamızdaki sebebimiz kıymamız tane tane olsun. Topak topak olmasın. Yarım kilo kıymamız var burada. Orta yağlı, çok yağsız değil. Hatta daha yağlı olsa daha iyi olur. Kıymamızı suyla iyice kavuracağız, açacağız. Kıymamıza koyduğumuz suyu kavurarak suyu bitirdik.
Çorba kaşığı yağ koydum. Bu yağla da kıymamızı bir çevireceğiz. Yeşil biber, kapya biber, kuru soğan. 1,5 çorba kaşığı salçamız var. Birazcık biber salçası, diğeri domates salçası. Bunu da ilave ediyoruz. Salçamızın da iyice kavrulması gerekiyor. 1 çay kaşığı karabiber ilave ediyoruz. 1 tatlı kaşığı kimyon, yarım tatlı kaşığı pul biberimiz var. Ve 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. Salçada koyduğumuz için tuzun hepsini birden ilave etmeyeceğiz. Yarısını koyacağız, yarısına bakacağız. Ve domatesimizi ilave ediyoruz. Harcımız hazır. 1-2 tıkırdasın diye ağzını kapatacağım. Çok az bir su daha ilave edeceğim. 2 çorba kaşığı kadar su daha ilave ettim. Kendi kendine bir iki tıkırdasın. Ağzını kapatıyorum. Ben hamur bezelerimi hazırlayayım. Hamurumuz çok güzel dinlenmiş, kabarmış, muhteşem bir ekmek hamuru olmuş. Evet, hamurlarımızı bezeliyoruz. Pişirebileceğimiz kadar 6 tane yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Diğer hamurumun üzerine örtüyorum. 5 kat yeterli. Bir tanesini önümüze alacağız ve uğramızı da alacağız. Şuraya bak. Hey, şunları görebiliyor musun? Şunları görüyor musun? Çok güzel bir hamur olmuş. Göz göz olmuş. Taş fırın ekmeği koy, fırına ver. O derece kabarmış yani.
Evet, hamurunuz güzel olursa, iyi bir hamur yoğurmuş olursanız ekmeğiniz bu şekilde böyle güzel olur. Bakın. Bakın. Daha nasıl gösterebilirim ki? En sevdiğim iş. Sevgili canlar bak. Hadi pişirelim. Hop. 2 diş sarımsak ezeceğiz. Birazcık tuz koyacağız. Bu yoğurt köyden geldi. Ablam köyde yapmış. Bana da o kadar yoldan taşımış getirmiş. Kanala nasip oldu sevgili canlar. Ablam dediğim benim görümce. Bu eve gelin geldiğimden beri hep bizlere her şeyini paylaşır. Yoğurdumuz hazır. Normalde şehir yoğurdu yaptığım zaman buna birazcık zeytinyağı ilave edecektim. Şu an yoğurdu o kadar güzel ki hiç tadını bozmak istemiyorum. Zeytinyağını ilave etmekten vazgeçtim. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bunu bizim için ta oralardan taşıyıp getiren görümce ablam, ellerin dert görmesin. Keşke yakın olsaydım da bunu sana bugün ikram edebilseydim. Evet, şimdi bu kadar yerleştiriyoruz. Hadi yerleştirelim. Şöyle başlayalım. Kenarlarından, şöyle kenarlarından boş kalmayacak şekilde pide gibi yayacağız.
Şöyle bir keselim ortadan önce. Şimdi bu kadar anlattığım bu özel yoğurttan şöyle bir gezdirelim üzerine. Buyurun, afiyet olsun.